Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz. Arkadaşlar benim hesabım var, sıfırdan başlatamadım. Ya ben yanlış bir şey yaptım. Ben skinlerimi değiştirecektim arkadaşlar. Şuradan mağazaya gidelim. yüz on beş elmasımız var. Ee, ben Golden Arkiton almak ya da altın Sperton istiyorum. Buradan bunu alabilirim arkadaşlar ama istemiyorum. Şuradan Switch'i alalım. Arkadaşlar şöyle Switch'lerimiz full'den. Arkadaşlar şöyle Switch. Geç geç geç. Sanki ilk defa geliyor. Geçmiyor. Ben bunu geçip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar şöyle e, ne bassam. Bir tane madenci. Bir tane okçu. Şöyle ilk zombimiz doğsun. Şöyle doğmuş mu bakalım. Doğmuş arkadaşlar. Yok ben kendim oluşturayım, öyle gideyim. Yoksa biraz şey olacak. Şöyle. Arkadaşlar buna şöyle kemikle dalalım. Kemik. Niye kemik yapmışlar ki buna? Sakat bıraktık arkadaşlar. O arkadaşlar niye otuz bir vuruyor? otuz bir vurma. <laughs> Arkadaşlar kanal buna mı şey oldu şimdi ya? otuz bir. Arkadaşlar şöyle hack lan. Sinir ediyor adamı. Arkadaşlar artık kanalıma on beş dakikadan fazla video atabiliyorum. Sü. Şöyle hop. Geber. Geber. Ben bunlarla başa çıkamayacağım. Çok güçsüz kaldım. Oo, haydi Allah bismillah.
Bak o yes. Bir tane de Arkiton. Ee, ya hep kılıcım otuz bir vurmaktan geçti. Niye otuz bir al otuz bir tane şey var? Neydi ismi? Bakayım hemen. İsmini unuttum. E, bir tane daha alayım da otuz bir olmasın. <laughs> Havalara uçarım. Hop. Hayır, zehir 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 olmaz. Zehir olmaz. Bunun zayıf noktası ne? Hayır ya. Arkadaşlar ben bir şey de ben bir skin değiştirip geleceğim. Arkadaşlar değiştiremiyorum. Ben niye bunu yapıyorum? Hayır. Geberiyor bu. Bu geberiyor. Geberme, geberme, geberme. Dayan. Hayır. Meriç çağırdım, yine şey yapamadım. Lan ben Meriç şey yaptım. Oo. Şöyle. Aha. Yes. Kritik vuruşa zayıflar.
Hayda. Madenci ölmüş. Bismillah. Bana artık vuramıyorsun lay. Ge bile bil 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 bil. Ya okçular biz serbest durun ya. Bir tane yok, süper değil. İki tane bundan, bir tane bundan. Arkadaşlar okçuyu fulllemeyi düşünüyorum bu videoda. Okçuyla e, kılıççı, sopa, kılıççı fulllemeyi düşünüyorum. O, yes, bitti be. Şöyle bir de mir, mife, mife, miyofer, mif. Söyleyemedim, gıcık oldum. Miğfer'e vereyim, miğfer. Miğfer diyeceğim. Pusu herhalde. Bu ne? Bu, bu sefer biraz fazla şey olacak. Benim fazla okçuya ihtiyacım var arkadaşlar. Hop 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 hop. Sen değil okçu. Ben diğer madenciyi de bekleyeyim. Hadi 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 gel gel. Salak. Lan ben niye oradayım? Kazamıyorum. Koy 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 hadi.
Hiç sakat gelen var mı ki? Arkadaşlar. Arkadaşlar az önce niye reklam çıktığından hiç haberim yok. Bu sefer at gibi koşturanlardan gelmesin. Aba, aba. Hayır. At gibi koşanlar okçuları bitirirler. Okçular biterler. Ne? Hop. Okçular bu sefer sorun. Okçular geberecek. Full. Ben şu Meriç'i alayım da. Meriç'im değil mi? Sorun oluyor çünkü. Acayip sorun oluyor.
Azra arkadaşlar yorumlara ya Allah ya Bismillah yazanların yorumlarına kalp atıyorum. Gece B. Niye Azra Aslan'a? Arkadaşlar bu gece de bitsin. Görüşürüz. Bari girmişken bu gecede bu, bu gecelere de gir diyecektim de bu geceye de girelim de. Yeni zombi çıkar belki. Bak toksit çıkmasın. Toksit zombi. Toksit zombi hariç hepsi çıkabilir. Toksit zombi çok kötü. Aa, bu sefer daha fazla okçu var. Bak buna buna atma bak. Kardeşim bunu atma. Bunların ikisini atma. Diğerlerini iste. Ölülere bonus hasar diyor. Ben bunu niye şimdi hatırlıyor? Bak istediğim zaman olmuyor. Aa, canımın yarısına indirdiler maşallah. Oh no. Kaybımız var bir tane. No. Gözüm sulandı ya. Gece bir ke geçeme gece bitiyor. Buna seviniyorum. Gece bu zombiden sonra bitti herhalde. Bitti bitti. Bitti. Görüşürüz arkadaşlar.